Dünyada kendi ürettiği bir platforma yine kendi ürettiği bir silah sistemini takabilen çok fazla ülke yok. Türkiye'de Aselsan ve Yonca Onuk bunu başardı.
Anadolu Kartalı bu hafta Samsun'daki Sahil Güvenlik Karadeniz Bölge Komutanlığı'nda. Bu hafta Aselsan tarafından tamamen milli olarak tasarlanıp üretilen stabilize makinalı tüfek platformu Stamp'ı tanıtacağız.
Stamp'ın monte edildiği ilk tekne olan Kaan MRTP 33 sınıfı TCSG 307'ye biniyoruz.
Üsteğmen Bektaş, 307 Komutan, TCSG 307 Komutanlığı ve Sahil Güvenliğe hoş geldiniz.
TCSG 307 Türk firması Yonca Onuk ortaklığınca üretilen ve dünyanın en iyisi olarak kabul edilen MRTP 33 sınıfı ani müdahale botu. MRTP 33 saatte 45 knot yani yaklaşık 80 km sürate çıkabiliyor. MRTP 33 dünyada üzerine Harpoon füzesi monte edilebilen en küçük tekne. Aselsan tarafından tamamen milli olarak üretilen stamp yani stabilize makinalı tüfek platformu, Türk Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın envanterindeki Kaan MRTP 33 sınıfı botlara monte edildi. Şu anda üzerinde bulunduğumuz TCSG 307, üzerine stamp monte edilen ilk MRTP 33 olma özelliğini taşıyor. Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın dolayısıyla da Türkiye'nin gücüne güç katan Kaan botlar ve stamp bir araya gelince çok özel bir durum gerçekleşti. Türkiye dünyada kendi ürettiği bir platform üzerine yine kendi ürettiği bir silah sistemini yerleştirebilen 4-5 ülkeden biri oldu.
Stamp sistemi gece ve kötü hava şartlarında hedef tespit ve takip imkanı veren, bilgisayar denetimli atış kontrol fonksiyonlarına sahip, uzaktan kumanda edilebilen, atış ve nişan hattı stabilize edilmiş, 12.7 mm makine tüfeğe sahip, yüksek kabiliyetli deniz taşıtlarının asimetrik tehditlere karşı savunmasında kullanılan kısa menzilli bir savunma sistemidir.
Makinalı tüfek, bomba atar gibi klasik olarak elle kullanılabilen silahlar, özellikle hareket halindeki araçların üzerinde ve bilhassa gece veya olumsuz çevre koşulları altında hareketli hedeflere karşı etkin bir şekilde kullanılamamaktadır. Bu olumsuzluğu gidermek için günümüzde giderek artan bir şekilde uzaktan komutalı diye tabir edilen silah sistemlerine geçiş olduğunu görüyoruz.
Stamp sisteminin prototipinin Türk Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı TCSG 307 bordo numaralı bota monte edilmesine ilişkin sözleşme 2 Haziran 2006'da imzalandı.
Prototipinin monte edilmesinden sonra Savunma Sanayi Müsteşarlığı aracılığıyla 2 Ekim 2009 tarihinde imzalanan sözleşme kapsamında Stamp sisteminin 21 adet sahil güvenlik botuna monte edilmesi planlanmaktadır.
Uzaktan komutalı silah sistemleri adından da anlaşıldığı gibi dış şartlara ve özellikle düşmanın karşı ateşine karşı korumalı bir noktadan silahın nişancının düşmanın karşı ateşine maruz kalmasını da engelleyecek bir şekilde daha etkin kullanımına imkan sağlamaktadır. Aselsan tarafından geliştirilen stabilize makinalı tüfek platformu veya kısaca stamp diye isimlendirdiğimiz sistemde bir uzaktan komutalı silah sistemidir. Bu sistem özellikle harp gemilerinde kullanılmak üzere geliştirildi.
Stamp sistemi, Türkiye Cumhuriyeti'nin milli imkanlarla inşa edilen ilk savaş gemisi TCG Heybeliada korvetine de monte edildi. Korvette asimetrik tehditlere karşı kullanılmak üzere 2 adet stamp bulunuyor.
Stamp sistemi 12.7 mm makineli tüfek kullanımının etkinliğini arttırmak üzere geliştirildi. Monte edildiği platformun hareketlerinden etkilenmeyecek şekilde stabilize olabilmektedir. Ayrıca sistem üzerindeki mevcut termal ve TM kamera sayesinde gece gündüz zorlu çevre koşullarında kullanılabilmektedir. Botun köprü üstünde bulunan kumanda birimi kanadı ile uzaktan kumanda edilebilmektedir.
Dikkat! Personel savaş yerlerine! Personel savaş yerlerine!
Stabilize taret sayesinde hareket halinde hareketli ve sabit hedeflere isabetli, etkin atış olanağı sağlamaktadır. Uzaktan kumanda imkanı sayesinde kötü hava koşullarında nişancı güvenliği sağlanabilmektedir.
Peki stabilize makinalı tüfek platformunun çalışma prensibi nedir?
Köprü üstü kullanım durumunda nişancı köprü üstü üzerinde görev yapar ve sistem fonksiyonlarını uzaktan kumanda edebilmektedir. Sistemin elektrik elektronik altyapısında meydana gelebilecek bir arıza durumunda ise nişancı silah başına geçerek nişan atış hattını manuel olarak kontrol edebilmektedir. Sistem radardan seçilen hedefleri otomatik olarak yönlendirebilmekte ve hedefleri otomatik olarak takip edebilmektedir. Mavi Vatan denizlerimizde suç oluşturan yasa dışı su ürünleri avcılığı, yasa dışı göç ve benzeri olaylarda sahip olduğu video kayıt imkanı sayesinde olayların görüntülenebilmesini sağlamaktadır. Operatör tarafından LCD ekrandan kontrol edilerek hedeflere kilitlenebilmekte ve ateş edilebilmektedir. Görüntü üzerinde hedefe kilitlenme özelliğiyle silah operatörüne kullanım kolaylığı sağlamaktadır.
Stamp sistemi taret ve kumanda birimi olmak üzere iki ana kısımdan oluşmakta. Silah sistemi gemi üzerinde uygun bir noktaya yerleştirilmekte. Kumanda paneli ise gemi üzerinde dış şartlara karşı korunmuş bir kapalı bölüme yerleştirilmekte. Silah sistemi üzerinde bulunan gündüz veya gece görüş imkanı sağlayan termal kameradan alınan görüntüler kumanda birimi üzerindeki ekranda nişancı tarafından izlenip istenilen hedef seçilebilmekte ve bir tuşa basmak suretiyle bu hedef sistem tarafından otomatik olarak takibe alınabilmektedir. Takip edilen hedef hareket halinde olsa dahi bu noktadan itibaren sistemde bulunan bilgisayar vasıtasıyla takibi devam etmekte ve bu hedefi ateş altına almak için nişancının kumanda paneli üzerinde bulunan bir tuşa basması yeterli olmaktadır. Stamp sisteminde isabetli atış için gerekli bütün hesaplamalar, balistik hesaplamalar ve diğer bütün işlemler bilgisayar tarafından otomatik olarak yapılır. Stamp sistemine 7,62 milimetrelik makinalı tüfek veya 12,7 milimetrelik makinalı tüfek ya da istenirse 40 milimetrelik bomba atar takılabilmektedir. Bunlara ilave olarak yurt dışından aldığımız bir sipariş kapsamında bu sistemin daha gelişmiş bir modeli ortaya çıkarıldı. Stamp G adını verdiğimiz bu modelde sisteme aynı zamanda 3 namlulu Gatling adı verilen bir makinalı tüfek takılabiliyor. Bu durumda silahın atış hızı dakikada 1200 atıma kadar çıkabilmektedir.
Stamp sistemi Türk savunma sanayinin ne derece geniş bir tabana sahip olduğunun da göstergesi.
Stamp sistemi tamamen ASELSAN mühendisleri tarafından geliştirildi. Sistemde bulunan parçaların da çok büyük bir bölümü ya doğrudan ASELSAN tesislerinde veya yurt içindeki sanayi kuruluşları tarafından ASELSAN için üretiliyor. Stamp sistemi geliştirildiği ilk günden itibaren gerek yurt içinden gerekse yurt dışından büyük ilgi gördü. Halen bu sistem Türk Deniz Kuvvetleri'nin ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın yeni inşa edilen modern gemilerinde kullanılıyor. Buna ilave olarak bugüne kadar 5 ayrı ülkeden sipariş alındı. Bu ülkelere ihracat yapıldı. Bu sayının da yakın gelecekte daha da artacağını düşünüyoruz.
Stamp sisteminin en büyük avantajı uzaktan kumanda imkanıyla zor hava ve deniz koşullarında gece ve gündüz şartlarında hareket halinde hareketli ve sabit hedeflere isabetli ve etkin atış imkanı sağlamasıdır. Ayrıca sistemde bulunan TV ve termal kamera sayesinde günün her saatinde geniş bir izleme imkanına sahip olunmakta ve bu sayede her türlü yasa dışı olaylarla mücadele etkinliğimiz artmaktadır. Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın hareket ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde tasarlanan stamp, sahil güvenlik botlarına hassas atış imkanı sağlamasının yanı sıra Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın denizlerimizde icra ettiği arama kurtarma, izleme gibi kolluk görevlerinde de geniş imkanlar sağlamaktadır.
Silah emniyetten kurtuldu. Silah dolu.
Stamp sistemi takılı TCSG 307 ile Karadeniz'e açılıyoruz. Kameraman Benna Turgut ve yapımcı Tahsin Pişkin ise Çarşamba ilçesindeki Sahil Güvenlik Samsun Hava Grup Komutanlığı'na gidiyor. Buradan AB-412 tipi helikopterle havalanan arkadaşlarımız TCSG 307'yi Karadeniz'de havadan görüntülüyor. Biz de helikopteri bottan görüntülüyoruz.
Şimdi sırada Türk savunma sanayisinin faaliyetlerinden derlediğimiz haberler var.
Preveze Deniz Zaferi'nin 473. yıl dönümü ve Deniz Kuvvetleri Günü törenlerle kutlandı. Türkiye'nin milli imkanlarla inşa edilen ilk savaş gemisi Heybeliada'da bu anlamlı günde İstanbul Tersanesi'nde düzenlenen törenle Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edildi. İkinci savaş gemisi Büyükada'da denize indirildi.
Barış istiyorsanız, istikrar istiyorsanız, hak ve hukukunuzu korumaya hazırsanız savaşa da hazır olmanız gerekir.
Milli menfaatlerimiz neyi gerektiriyorsa onu tereddütsüz bir şekilde hayata geçirmeye devam edeceğiz.
Heybeliada 99 metre uzunluğunda, 14 metre 40 santimetre genişliğinde. Gemi hızı ve üstün vuruş gücüyle rakiplerini geride bırakıyor. Projenin ikinci gemisi Büyükada'da denize indirildi. Büyükada gemisinin denize inişini Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel'in eşi Kamuran Özel başlattı. Büyükada gemisi 2013 yılında göreve hazır hale gelecek. Aselsan Güney Afrika'da şube açtı. Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret AŞ External Profit Company adı altında faaliyet gösterecek şube ilgili makamlarca tescil edildi. Güney Afrika'daki şube optik sistemlerin tasarımı ve Aselsan ürünlerinin Güney Afrika ve çevre ülkelerde tanıtımı ve pazarlanması alanlarında faaliyet gösterecek.
TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen Türkiye'nin ilk seyir füzesi SOM, İngiltere'nin başkenti Londra'da gerçekleştirilen Uluslararası Savunma Güvenlik Ekipmanları Fuarı'nda sergilendi. İlk kez İzmir'de yapılan Türkiye Hava Gösterilerinde bir F-16 Savaşan Şahin uçağının üzerinde sergilenen füze 180 kilometre menzile sahip. Füzeyi taşıyan uçaklar düşman hava savunma sistemlerinin menziline girmeden füzeyi hedefe gönderecek. Seyir füzesi hedefini büyük bir doğrulukla vurabilecek. Hassas güdümlü Standoff mühimmat projesi kapsamında geliştirilen füze, düşman radarları tarafından tespit edilmesini zorlaştıran bir gövde yapısına sahip. Kendisine tanımlanan yol noktalarını düşük irtifalarda izleyebilen ve düşman hava savunma unsurlarından kaçarak hedefine ilerleyebilen füzeye, aletsel navigasyon ve küresel konumlama sistemine ek olarak yeryüzü referanslı navigasyon sistemi de eklendi. Böylece küresel konumlama sisteminin kesilmesi veya karıştırılması durumunda bile füze, bilgisayarına önceden yüklenen yeryüzü şekillerini izleyip rota düzeltmesi yapabiliyor ve hedefe yüksek hassasiyetle yaklaşıyor. Füze Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın envanterindeki F-16 ve F-4 uçaklarından atılabiliyor. Aselsan Haberleşme Teknolojileri Çalıştayı 13-14 Ekim tarihlerinde Ankara'da yapılacak. Amaç Aselsan Üniversite İşbirliği'ni arttırmak. Çalıştayda sunulacak bildirilerin son gönderilme tarihi 30 Eylül 2011.
Şimdi de savunma dergilerine bir göz atıyoruz.
Savunma ve Havacılık Dergisi son sayısında daha güçlü bir savunma sanayi için yeni kavramlar zorlu süreçler başlığı altında Savunma Sanayi Müsteşarı Murat Bayar'la yapılan söyleşiye yer verdi. Derginin genel yayın yönetmeni Hakkı Arıs'ın sorularını cevaplandıran Bayar, başlatılan ve belli bir mesafe alınan projelerde süratle harekat alanında etkinlik sağlayacak düzeye gelinmesi gerektiğinin altını çizdi.
Yılbaşından itibaren teslimine başlanan mayına karşı korumalı araçların askerleri mayın tehdidinden daha etkin koruduğuna dikkat çeken Murat Bayar, ülkemizde hiçbir kısıt olmadan üretilebilen, harekat alanında kendi personelimiz tarafından idame ettirilebilen sistemleri her alanda çoğaltmalıyız dedi. Bayar bu çerçevede 2012 yılında Atak ve Anka gibi ürünlerin artık sahaya çıkmasını beklediklerini ifade etti. Yeni sayısı çıkan bir başka savunma dergisi ise MSI. Derginin genel yayın yönetmeni Ümit Bayraktar makalesinde TUSAŞ Havacılık ve Uzay Sanayi TAİ'nin tersine beyin göçü projesini değerlendirdi. Ümit Bayraktar ilk olarak bu çağrının Türkiye'de havacılık adına şimdiye kadar hep eleştirilen konuların ötesinde gerçekten ciddi işler yapıldığının bir işareti olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz yorumunu yaptı. MSI dergisinde dikkat çeken bir başka konuysa Türkiye-İsrail bir krizin anatomisi başlığını taşıyor. Derginin genel yayın koordinatörü Ardan Zentürk tarafından kaleme alınan makalede eksen kaymasıyla suçlanan Türkiye'nin Libya'ya yönelik NATO harekatına ve ülkedeki muhaliflere açık desteğiyle Suriye'deki Esed yönetimine karşı geliştirdiği net politikanın bu iddiaların yetersizliğini ortaya koyduğuna dikkat çekiliyor. Zentürk, Türkiye ile İsrail arasında yaşanan krizin çatışmaya dönüşeceğine ihtimal vermiyor. Hatta Türkiye'nin İsrail politikasının Amerikan yönetimini gizliden gizliye memnun eden bir yapı taşıdığını hepimiz biliyoruz diyor. Ardan Zentürk makalesinde şu görüşlere yer veriyor. Benjamin Netanyahu'yu Washington ziyaretlerinde kerhen kabul eden, hatta birlikte fotoğraf çektirmek bile istemeyen bir Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ile karşı karşıyayız. Obama yönetiminin Orta Doğu'da kalıcı barış için geliştirdiği bütün planları boşa çıkaran Netanyahu'dan kurtulmaya çalıştığı açık bir gerçek. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Yahudi lobisinin güçlü yayın organı New York Times'ta yer alan yorumda, İsrail Türkiye'den özür dilemeli görüşünün savunulması, artık Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan liberal demokrat Yahudilerin de İsrail'de faşizmi kurumsallaştıran bu hükümetten kurtulma kararı aldıklarını gösteriyor. MSI dergisinde yer alan bir başka haberse Güney Afrika'da Türk zırhlıları konuşuldu başlığını taşıyor. Haberde Güney Afrika Cumhuriyeti'nde düzenlenen Zırhlı Araçlar Konferansı'na katılan Savunma Sanayi Müsteşarlığı Kara Araçları Dairesi Başkanı Levent Şenel'in konferansta Türkiye'deki kara araçları sektörünü, ürünleri ve projeleri anlattığı belirtiliyor.
Deniz Kuvvetleri Komutanlığımız tarafından 1993 yılında Türkiye'nin ilk milli denizaltı savunma harbi ve keşif karakol gemisi Milgem projesinin fikri ortaya konulmuştur. Sayın Başbakanımızın başkanlığında toplanan Savunma Sanayi İcra Komitesi'nin almış olduğu kararla Deniz Kuvvetleri Komutanlığı Savunma Sanayi Müsteşarlığı ile birlikte hareket ederek Milgem projesi 2004 yılında başlatılmıştır. Deniz Kuvvetleri Komutanlığımız platform dizayn, inşa ve entegrasyon faaliyetlerini yürütmeye başlamış, gerekli tüm malzeme, sistem ve silahların geliştirme ve tedarik faaliyetleriyle birlikte araştırma, geliştirme çalışmalarının sorumluluğunu ise Savunma Sanayi Müsteşarlığı alarak yerli savunma sanayimizin en etkin şekilde azami katılımının sağlanmasının yolu açılmıştır. Geminin inşasının da yapıldığı Deniz Kuvvetleri Komutanlığı İstanbul Tersanesi Komutanlığı bünyesinde kurulan tasarım ofisiyle platformun tasarımı tümüyle Türk subay ve mühendisleri tarafından gerçekleştirilmiştir. Savunma Sanayi Müsteşarlığı yönetiminde STM, Aselsan ve Havelsan gibi öncü firmaların da dahil olduğu 50'den fazla yerli firma, sistem geliştirme ve üretim faaliyetlerinde görev almış, %65'in üzerinde yerli katkı payı sağlanmıştır. Sonar sistemi, sualtı telefonu üretimi gibi Milgem'in Ar-Ge'ye yönelik çalışmaları, Savunma Sanayi Müsteşarlığı'nın Ar-Ge birimleri yönetiminde TÜBİTAK Araştırma Enstitüleri tarafından gerçekleştirilmiştir. Etkin bir tasarım süreci akabinde 2007 yılında gemi inşa ve entegrasyon faaliyetlerine başlanmış ve ilk prototip gemi 27 Eylül 2008'de denize indirilmiştir. Üretim ve entegrasyon faaliyetlerine paralel olarak liman kabul testleri ve seyir tecrübeleri süreci başlamış, 2 yıl boyunca uzun bir test sürecine tabi tutulan geminin tüm zorlu deniz ve askeri şartlarda dünya standartlarında kalifikasyonu sağlanmıştır. Bugün itibariyle inşa faaliyetleri tamamlanan ilk milli harp gemimiz TCG Heybeliada, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslime hazır hale gelmiştir. İlk milli harp gemimiz olma unvanına sahip olan TCG Heybeliada, Türk Deniz Kuvvetleri'nin sürat ve muharebe isteklerini karşılayacak şekilde geliştirilmiş tek gövdeli deplasman tipi tekne formundadır. Tam boyu 99,5 metre, azami genişliği 14,4 metre olan gemi, 2300 ton deplasmanı ve 3,9 metre su çekimiyle 5 deniz durumunda kısıtsız, 6 ve üzeri deniz durumlarındaysa kısıtlı harekat kabiliyetine sahiptir. Ana tahrik sistemi bir adet türbini ve 2 adet dizel makineden meydana gelmektedir. Yaklaşık 32 megawatt toplam güçle 30 deniz mili azami sürate ulaşabilen TCG Heybeliada, 10 tonluk bir helikopter için gerekli platform, hangar ve kapsamlı destek ekipmanlarına sahiptir.
Çoğunluğu yerli imkanlarla geliştirilmiş ileri teknoloji savaş yönetim sistemi, top atış kontrol sistemi, sensör, elektronik harp, seyir destek ve haberleşme sistemleriyle donatılmış TCG Heybeliada, top, stamp, satıhtan satıha güdümlü mermi, güdümlü mermilere karşı nokta savunma sistemi ve torpido silah sistemlerine sahiptir. Gerçekleştirmiş olduğu başarılı projelerle en iyisinin teminatı olma yolunda faaliyetlerine devam eden Savunma Sanayi Müsteşarlığı'nın bundan sonraki hedefinde ise milli gemilerimizin özel tersaneler aracılığıyla üretilmesi, dost ve müttefik ülkelere ihracatını sağlayarak sektörün ve elde edilen kabiliyetlerin arttırılarak sürdürülebilirliğinin sağlanması yer almaktadır. Milli savunma sanayimizin gücünün büyük bir hızla arttığının en büyük göstergelerinden biri olan milli gemimiz bundan böyle geleceğin donanmasını ve Türkiye'sini düşünerek hareket eden Deniz Kuvvetleri Komutanlığı bünyesinde ulusumuzun güvenliği için denizlerde görevini gururla yerine getirecektir.
Bu haftaki Anadolu Kartalı'nın sonuna geldik. Haftaya görüşebilmek dileğiyle.